Sürdürülebilir bir yaşam için iklim değişikliğine engel olmalıyız. Çok küçük ama çok etkili adımlarla iklim değişikliğiyle mücadele mümkün. Öncelikle tüketim ve israfa yönelik davranışlardan uzak durmalıyız. Enerjinin tasarruflu kullanımını sağlamalıyız. Enerji tasarruflu ampuller kullanarak, bekleme konumundaki televizyonu ya da bilgisayarı tamamen kapatarak ciddi anlamda enerji tasarrufu sağlayabiliriz. Düşük enerji tüketen beyaz eşyaları tercih ederek, evimizin ısı yalıtımını güçlendirerek tasarruf miktarını artırabiliriz. Çamaşır veya bulaşık makinalarını tam dolduklarında çalıştırarak gereksiz enerji ve su tüketimini önleyebiliriz. Daha az enerji tüketimiyle daha verimli çalışmasını sağlamak için kullandığımız klimanın filtresini düzenli temizlemeliyiz. Su zengini bir ülke olmadığımızı unutmayarak suyumuzu tasarruflu kullanmalıyız. Bireysel otomobil kullanımını azaltmalı, toplu taşımayı kullanmayı veya bisiklete binmeyi, kısa mesafelerde ise yürümeyi tercih etmeliyiz. Böylece trafiğe çıkan araç sayısının ve ulaşım kaynaklı sera gazı emisyonlarının azalmasını sağlayabiliriz. Uçak yerine trenle seyahat ederek sera gazı emisyonlarını azaltabiliriz. Ambalajı geri dönüştürülebilir ürünleri tercih ederek doğal kaynaklarımızı koruyabiliriz. Alışverişlerde plastik poşet yerine file veya bez çanta tercih ederek doğadaki plastik kirliliğine engel olabiliriz. Yazıcıdan gereksiz çıktı almayıp kağıt tasarrufu sağlayabiliriz. Böylece kağıt elde etmek için kesilen ağaçları kurtarabileceğimizi unutmamalıyız. Bilmeliyiz ki dünyamızı tehdit eden iklim değişikliğiyle mücadelenin en önemli noktası sahip olduğumuz kaynakları bilinçli kullanmaktan geçiyor. Tüketim alışkanlıklarımız doğal kaynaklarımızın hızlıca azalmasına, sera gazlarının ve dolayısıyla atmosferin doğal dengesini bozacak sıcaklık artışına sebep oluyor. Atmosfer üzerindeki yıkıcı etkimizi değiştirmek bizim elimizde.